Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyük orta küçük challenge yapacağız. O zaman videomuz başlasın.
Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz ne? Sizce ne? Büyük, orta, küçük yemek yarışması. Öncelikle kurallarımız da olacak.
Merhabalar, beni tanıtmadılar. Ben Ömer Çetinkaya, konuğum burada. Teşekkürler. Başlayın.
Ne zorluklarla onu getirdim bir bilseniz arkadaşlar. Hiç gelmiyordu. Ay canım kardeşim, iyi ki geldin. O zaman çok fazla uzatmayalım, hemen başlayalım.
Kardeş değiliz.
Önce kuramızı çekeceğiz. Para ödüllü olacak tabii ki de. Yemeğini bitiren parasını alır.
Kazanana 100 TL 50 TL. Toplam 50 TL oluyor.
Bir dakika. Yemeğini bitiren 100 TL'nin sahibi olacak. O zaman çok uzatmadan kuramıza geçelim.
Otur Cesur.
Evet Ömerciğim, başlayalım.
Şöyle şurada.
Ben çekmek istiyorum.
Evet, şöyle içinde arkadaşlar kağıtlara yazmıştık.
Sırayla gidiyoruz. İlk ben çekiyorum.
Hayır, öyle yapma. Tam çek neyse.
Ben çekeceğim.
Dur, ben de ilk bende sonra sende.
Bakalım önce yemeği mi?
Yemeği çektik.
Bakalım.
Yemek noodle geldi.
Aha, noodle.
Noodle.
Ailece çok severiz.
Ben çok severim noodle.
Tam büyük orta küçüğü çekelim.
Noodle. Bir dakika şunu ayırayım. Cesur çeksin.
Onu bence atalım, öyle olmasın.
Sırayla herkes tek kişi.
Hayır, bence öyle olmasın. Atalım, direkt kapalım. Evet, kapın. Şöyle alıyorum. Bana orta geldi. <laughs> Orta.
Oo, büyük geldi.
Allah kahretsin, küçük geldi. Büyük istiyordum. Büyük çok istedim. Noodle'ı çok severim.
Cesur sen yandın. Nasıl bitireceksin? O zaman çok fazla uzatmayalım. Gelsin yemeğimiz.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi ama ben yandım. Çok acı, yiyemem bunu vallahi.
<laughs> Sen yandın. Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Bana ne kadar çok koymuşlar. Hayal kırıklığına uğradım.
İlk yemeğini bitiren dakika tutacağız. Bir dakikada bitiremeyen parayı kaybedecek.
Hani bir kere bundan yapmıştık Cirayla, değil mi?
Hadi çabuk ye. Bitiren sayacak. Nasıl yiyeceğim ya kocaman?
Ben yedim. Bir dakikayı tutacağım şimdi.
2 dakika tut, 2 dakika.
Çabuk yemem gerek. Ne kadar acı geldi.
Başlattım şimdi.
Kronometreyi açtın mı?
Cesur yardım edeyim mi?
Saymam saymam.
Hile var, hile var, hile var.
Tamam, yiyemiyorum.
Kaç saniye oldu?
17.
17 saniye. Şimdi ben ödülümü alayım. Paramı alabilir miyim?
100 lira.
Kazandım arkadaşlar. Ben de bitirdim. Sana bu oyunu vermem.
Sen öyle sen.
Kazanacağım. Her turu kazanacağım inşallah.
Ödülünü verelim.
Kişi başı 100 TL kazanacak.
Bakalım kaç saniye oldu.
Cesur'un şöyle yapayım da.
Cesur. Hadi anneciğim çabuk ol. Hadi. Başarırsın. Hepsini koy ağzına. Tıka ağzını.
Bir dakika cezamız var. Cesur'un süresi bitiyor. Cesur kaybedecek muhtemelen. Eksi vereceğiz ona.
Kaç oldu? Kaç saniyesi kaldı?
5 saniyesi.
Çabuk çabuk.
Cesur çabuk ye.
5 saniye mi?
Oldu ya.
Cesur kaybetti arkadaşlar.
Cesur kaybettin, dur.
Turu saniyeyi durdurdum.
Kaybetti.
Kaybetti. Biraz ben yiyeyim.
Paramızı alalım.
Sonuçta kaybetti.
Şöyle 100 TL'mi alıyorum. Şöyle kenara koyayım. Sen aldın mı paranı Ömer? Cesur'un parasını da alacağız.
Hı hı.
Cesur kaybettiği için 50-50 bölüşeceğiz.
50-50. Cesur'a eksi atıyoruz.
Alayım paramı.
Yardım edeyim Cesur, sen çok yemezsin.
Ben hemen kazanırım. Tadı güzel ama.
Alayım paramı. Güzel ama kaybettin maalesef. Ben de alayım paramı.
Beleş para.
O zaman bir sonrakine geçiyoruz.
Bayramda bir
Haydi.
geçtik.
Kuramıza geçelim. Hadi Ömer. Sıra Cesur çeksin. Bakalım yemeğimiz ne gelecek.
İlk büyük orta, aynen yemeği seçelim ilk.
Ben diyeceğim, ben diyeceğim, ben diyeceğim.
Yemeği seçelim. Cesur güzel bir şey seç.
Okumayı biliyorsun değil mi?
İnşallah sana küçük gelir anneciğim. Ömer'e büyük gelsin de hep kaybetsin.
Aa, Cheetos geldi.
Sanmıyorum.
Yes! Cheetos! Cheetos!
Evet, cips geldi arkadaşlar.
Aa, cips. Cips severim. Cips güzel.
Tamam hadi diğerine geçelim. Büyük ortayı çekelim.
Cips, yes! Cips. İnşallah bana büyük gelir.
Büyük orta.
Büyük istiyorum ben. Büyük, büyük.
Bence at alalım.
Küçük çıksın ya.
Evet başladık. Cesur inşallah sana küçük çıkar anneciğim. Ay bana büyük çıktı.
Orta, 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 orta geldi, orta.
Haksızlık var. Bana küçük geliyor. Bence bunda bir haksızlık var.
Ne haksızlık. O zaman bana da haksızlık. Niye bana büyük çıktı?
Olman ilk ben seçeceğim.
Ben karışmam.
Ben orta.
Hadi gelsin, cips çıkmıştı. Ya, gelsin o zaman. Ömerciğim canım benim düşüncelerini alalım.
Yes!
Şike var çünkü iki tane var. Ben kabul ediyorum. Ama para geliyor.
Küçük çıkmasaydı ne yapayım?
Seviniyorum. Mutlu oluyorum. Ama bir şeyler yemek istiyorum.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Şike var mı yok mu? Yazın yorumlara lütfen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bırakın benimkini şu küçüklüğüne.
Cesur bitirebilirsin bence. Bana yazık oldu valla. Ben nasıl bitireceğim bilmiyorum. Tamam hadi başlayalım.
Ben. Yukarı. Bana da yazık oldu.
Saniyeyi başlattım arkadaşlar. İnşallah ikisi kaybeder.
Senin paranı ikimiz alıyoruz ha.
Bir dakika doldu. İkisi de kaybetti. Paraları bana geliyor.
Ne çabuk doldu.
Bir dakika.
Ama ya.
Arkadaşlar yine ben de parayı aldık. İkimiz aldık. Anneciğim parayı da yapacağız.
Cesur sen bitirdin mi?
Hayır.
Evet.
Cesur da kaybetti. İkiniz kaybettiniz. Ben tek kazandım. Çünkü ben çok...
Cesur bitirmedi mi?
Hayır bitirmedi. Az bir şey kaldı üstünde.
Tamam ikimiz kaybettiğimiz için paramız direkt sana geçecek.
Ama o olur.
Elimizdekiler değil, bu turdaki paramız sana geçiyor.
Evet Cesur otur.
Yani sen 300 TL alacaksın.
Ya ya güzel çekecek bu sefer.
100, 200.
300 alacaksın.
Evet 300.
Paran çok oldu. Paranın hepsini senden alacağım, göreceksin.
Ha, sen öyle sandın. Zaten 150 lira da geçen turdan vardı. 150 miydi?
Benim payımı da ona ver.
Evet.
Evet gitti paralar.
Bir tane daha.
Paralar gitti.
Bir tane daha ver.
Sen görürsün bir dahaki turda.
Kendime ayakkabı alacağım bunlarla.
Sen bir dahaki turda görürsün.
Ama biraz daha lazım. Ayakkabı alacağım.
Ayakkabı görürsün bakalım.
Ayakkabı için lazım.
Alıyor musun, almıyorsun.
Ben de kendime tekerlekli scooter alacağım.
Oo.
Skuterın vardı senin.
Evet, fazla uzatmayalım.
Kırılmıştım.
Bir sonraki turumuza geçelim. Bu sefer ben çekeceğim arkadaşlar. Oradan bana uzatır mısın? Yemeğimi ben seçeceğim. Bakalım ne çıkacak. Şöyle biraz karıştırayım.
Bir tane işte onu al istiyorsan içine.
Şöyle. Bakalım ne çıktı şansımıza.
Hadi sıcak. Sıcak.
Oo!
Sıcak.
<laughs> Acı biber.
Acı biber.
İnşallah, İnşallah küçük gelir.
Acı biber. Yo, inşallah sana büyük gelir bu sefer.
Küçük istiyorum.
Hep şike var diyordun. İnşallah sana büyük gelir.
Doğru ama Cesur sırayla
Atıyorum.
Cesur bir dakika ama
neden atladın?
Ben atacağım.
karıştırma ortalığı.
Evet.
Ben atacağım.
Tamam at.
Bu ne acı biber mi?
Atıyorum.
Bu.
Yakala.
Oh.
İnşallah küçük gelir, bakmadım daha.
İnşallah büyük gelir arkadaşlar.
Bana küçük geldi.
Hey.
Küçük geldi. Çok mutluyum şu an.
Orta, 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 orta.
Küçük. Ayakkabıyı alacağım.
Bana büyük geldi.
Yazık oldu, yazık oldu.
Küçük.
Bana büyük geldi arkadaşlar.
O zaman biberlerimizi alalım biz.
Ömerciğim alabilirsin şuradan.
Şu an çok mutluyum, bir tane biber var. Yavaş yavaş.
Keşke büyük gelseydi sana ya.
Yok, hızlı yiyeceğim ki direkt saniye geçsin.
Cesur sen de al. Cesur'un bu da. Küçük olduğu için arkadaşlar hani biraz kıyak geçmek gerek ona. 2 tane yeterli. Koy, daha başlamadı.
Ay dilim yandı.
Başlamadan yiyemezsin. Bu da benimki. Çok büyük haksızlık. Deminden beri haksızlık diyordu Ömer.
Hayır, haksızlık değil, normal.
<laughs> Bari 5 tane 6 tane olsaydı.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Az öncekinde bu kamera arkasında diyordu ki bari bana çıkartayım bari küçük çıksın diye kamera arkasında öyle yapmıştı. Onu saymıyoruz ama.
Yalan atıyor.
Yalan atmıyor.
Yalan. Yalan. O
Tamam
Yalan değil.
zaman videoya geçiyoruz, başlayın.
tamam. 1, 2, 3.
Eve gidince galiba üfleme challenge yapamayacağım.
Başladı.
Anne eve gidince üfleme challenge yapamayacağız galiba. Çünkü ben bir günden sonra yapamam.
Gerçekten çok acı.
Ay, belli acı oldu zaten.
Yiyeceğim ben Ömer.
Niye attın? Ben bitirdim. Başlatıyorum saniyeyi.
Ben yemiyorum, pes.
Ben bunu sana bırakmayacağım, paramı yiyeceğim.
Ben pes ettim.
Çok acı. Saniyeyi başlattım ben. Bitti arkadaşlar. Saniyede tam daha 5 saniyesi var. Bu turda Cesur kaybetti. Cesur yine para alamadı. Biz kazandık.
Sana bırakmayacağım demiştim.
150-150 alacağız çünkü Cesur 100 lira alması gerekirken kaybettiği için 50-50 bölüşeceğiz.
Ay çok kötü oldum.
Arkadaşlar çok kötü oldum biber yediğim için. Bir de bana büyük gelmişti. Videomuza biraz ara vermek zorundaydık. Çünkü benim biraz dinlenmem lazımdı. Yoğurt yedim, ekmek yedim. Anca dilimin acısı geçti. Hala da çok az var. Bir sonraki tura geçelim.
Doğru diyor.
Hadi.
Ben çekiyorum bu arada.
Ay çok kötüydüm ya.
Şunu aldım şöyle.
Tabii ki de. Kesin şey çıkacak göz.
Ne çıkacak?
Bilmiyorum.
Gel böyle geç. Bakalım ne çıkacak.
Sosis, çiğ sosis geldi.
Çiğ sosis geldi, tamam.
Şöyle çiğ sosis.
İyi, iyi anne.
Oradan şey yapalım. Cesur karıştırsın.
Niye çiğ ya? Keşke çiğ olmasaydı.
Ben karıştıracağım.
Çiğ sosisi nasıl yiyeceğiz?
Yeriz yani, iyi miydi?
Atıyorum. Yakala.
Ama bu paralar senin, şöyle paralarını al.
Attım. Ben aldım.
Bu benim miydi?
Ben de aldım, bu senin.
Ya sona kaldım ama ya.
Bir şey olmaz.
Hep haksızlık bak yapıyorsunuz, sonra bana diyorsunuz küçük geliyor haksızlık.
Tamam sana. Orta.
Yazın arkadaşlar yorumlara.
Ay büyük. Büyük. Büyük.
Bana büyük geldi. <laughs> Büyük geldi.
Bana orta geldi.
Bana küçük. Yes.
Bana büyük. Ama sosis güzel, çiğ de güzel bence.
Evet, senin için her şey güzel. Yeter ki yemek olsun. Senin miden her şeyi alır. Tamam, gelsin sosislerimiz.
Arkadaşlar bakın orta. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, serinin devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz videomuz için. İstek videolarınız varsa da bize belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, geçelim o zaman yemeğimize.
Şeyi açma.
Bunu ben açayım.
Ah, Cesur sana küçük mü gelmişti?
Bu nedir benim için yani? Bu nedir?
Evet, bitirirsin. Bence onu Ömer'e
Şimdi al.
Onu koy ama.
sormak gerek. Ömer için nedir yani büyük? Ömer senin için yani ne olabilir ki büyük yani sosis? Sen 2-3 kiloyu bile yersin bir dakikada. Bence.
Ben et yemeklerini seviyorum ve sosis geldi, çok mutluyum. Böyle bir fotoğraf mı çeksek hatta?
Ama çiğ sosis güzel olur aslında. Neyse biz devam edelim.
Böyle çekelim.
Yemeğimize devam edelim.
O zaman başladı.
Yavaş yavaş yiyeyim. Zaten Ömer bitiremez hemen.
Ben de yavaş yiyeceğim, tadını çıkara çıkara. Saniyeyi başlatırsınız.
Nerede yedim paraları?
Bitiren başlar.
Söyle söyle.
Nerede yedin dolarları söyle, paraları alıyorum şimdi.
Hadi çabuk ver.
Paraları nerede yedin? Söyle, söyle.
Cesur saniyeyi başlat.
Cesur sen bitirdin. Aç kronometreyi. Bir dakika ben açayım. Başlat. Evet, başlattık arkadaşlar.
Yavaş yavaş yiyeceğim. Kaybedeceğimi düşünmüyorum.
Bitirdi hakikaten. Onun midesi kocaman arkadaşlar. Beni bile yer kardeşim yani.
Kameraman çok git gel yapıyor. Ona bir tane vermek istiyorum.
Hayır hayır.
Kaytarmıyorum sadece.
Verirsen kaybedersin.
Hayır, gözü kaldı diye.
Saymam.
Gözü kaldı diye.
Hayır. Saymam.
Al.
Kaybettin, elendin.
Ver geri, ver geri, ver.
Elendin. Elendin. Kabul etmiyorum arkadaşlar.
Geri aldım, geri aldım.
Bitti, bitti.
Hayır, daha var.
Hayır, daha 30 saniye.
Oğlum bu her şeyi yersen bakma ona.
Ama durdurmuş Cesur saniye. Neyse benim için daha iyi. Hı?
Yo, başlatılmış.
Yok.
Hadi.
Durdurmamış.
Anne.
Saniyem kalırsa kamerama bir tane vereceğim çünkü günah.
<laughs> Hayır, yiyeceksin.
Evet, hayır.
<laughs> Neyse, çok git gel yaptığı için bir tane verebilirsin.
Aa! Aa!
Ne?
Kaç param olmuş benim? 200, 300 TL'm var. Benim 300 TL'm var. Bitirdin mi?
Evet bitti.
Zaten o ne? Bitirmeseydi şaşırırdım gerçekten.
O zaman tabakları şöyle verelim.
Diğer turumuza geçelim.
Şöyle burada Cesur açsın ya. Cesur seçsin.
Cesur çek.
Şöyle çek bir tane.
Aa!
Çek bakalım ne gelecek.
Bilmiyoruz bu arada içinde ne var.
Ama paralarımızı almadık biz. Bir dakika. Paralarımızı biz almadık.
Aynen paralarımızı almadık para.
Diğer turu almış mıydık? Acı biberde.
Aldık.
Almadık.
Aldık.
Paramı alayım.
Bu
Sana gel.
Cesur.
arada diyeceksiniz bu paralar nereden geliyor? Çok güzel soru. Hepimiz belli bir miktar para koyduk. Kimin parası artık kime gelirse.
<laughs>
Ama arkadaşlar kim ne kadar aldıysa paralar onun.
Evet.
Gerçekten yani.
Anne bak.
Ne çıktı?
Aa, kola. Kola çıktı.
Yes!
Cesur, Ömer inşallah sana büyük gelir. Kola. Tamam gelsin.
Ama büyük küçük seçmemiz gerekiyor.
Ama atıyorum yapalım.
Aa doğru, biz büyük küçük seçmedik.
Cesur bu senin paran. Bu senin paran.
Atıyorum.
Cesur 100 TL kazanmış. <laughs>
<laughs> 100 TL kazandı.
Açalım bakalım ne çıktı.
Açıyoruz.
Arkadaşlar bana büyük geldi.
<laughs> Bana orta geldi.
Küçük.
Bana küçük geldi, haksızlık var. Açılışı ben yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu an kameraman eksikliği yaşıyoruz. Kameramanın oğlu ağladığı için bakmak zorunda kaldı. Ben gittim servise, koydum buraya.
Evet.
Bana küçük çıkmıştı. Mecbur küçük.
Büyük. Büyük.
Büyük müydü sana? Ama dur, ortaya vereceğiz. Bu da ortaydı bir bardak.
Bana orta.
Haksızlık olmasın diye de büyüğe de iki bardak.
Cesur sen onu bence bitiremezsin anneciğim. Bitirebileceğini sanıyor musun sen? Cesur sen bence hiç bitiremeyeceksin. Bitirebileceğini mi sanıyorsun? Sen ne düşünüyorsun Ömerciğim?
Ben bitir.
Anne bu bak onları bitirirsen sizin hepinizin 100 TL'sini temizliyorum.
Ha, öyle şey yok.
Benden de selamınızı yollarsınız.
Haksızlık var.
Akülü araba alacağım kendime.
Öyle yok.
Akülü araba alacağım.
Bitirirsen alırsın. Cesur otomatikmen elenecek. Cesur'un parasını da <laughs> biz alacağız Cesur.
Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam. İki bardağı bitireceksin o zaman.
Öyle bir şey yok.
Hadi bir, iki, 1, 2, 3 başladı.
<laughs> O zaman video başlasın. Ama haksızlık neden? Bana hep küçük bardak çıkıyor. Normalde bana büyük çıkıyor. Bir kez sosiste çıktı, bir daha çıkmadı.
Hadi hadi iç. İçmene bak sen.
Kola da hızlı hızlı içilmez ki arkadaşlar ya, asitli.
Ben bitirdim. Saniyeyi başlatacağım şimdi.
Böyle hile olmaz yani.
Şöyle başlattım.
Benim de bitti.
Ben Cesur bitirir ya.
Az kaldı. 23. saniyedeyiz arkadaşlar.
Ya olmaz ama Cesur mahvettin ya.
<laughs> Bir şey olmaz, o da nazar olsun. Çocuğumun nazarı olsun. Hadi iç anneciğim, iç iç.
Ama bence Cesur 30 saniyen kaldı.
Kaçıncı saniye? Ya önce şunu bitir, önce şunu.
Hız bitiremeyeceksin.
Çabuk çabuk çabuk.
2 bardak kola yani. 30 saniyen kaldı.
Dik kafana şu az olanı bitir önce. Hadi bitir.
15 saniyen kaldı.
Cesur, cesur, cesur. Like atın arkadaşlar. Cesur için bol bol like atın. Like'larınızı bekliyoruz. Hadi Cesur, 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 cesur.
5.
Çabuk çabuk, kaç saniye oldu?
5.
Zaten bakayım.
Zaten kaybetti.
Ah.
Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ah.
Bir
Oh.
Ama ekran şey oldu, sıfırlandı.
dakikayı geçti bile zaten.
Şöyle bir dakikayı geçti.
Ah. Evet, bir dakikayı geçti. Evet arkadaşlar.
O zaman şöyle yapalım. Kamera arkasında
Daha kaldı mı? Turumuz daha kaldı mı?
Oh.
bakayım bir turumuz kaldı. O zaman şunları böyle kamera arkasına verelim.
Ah.
Karnın mı ağrıdı?
Oh.
Oo, bitiremeyeceğini biliyordum zaten senin.
Hadi kalk.
Evet, bir sonrakine geçelim.
Ah.
Ne kalmıştı zaten?
Bilmiyorum ki.
Sonuncu mu o?
Bundan sonra
Bir tane kaldı.
Bakalım neymiş. Bu sefer bakalım ne çıkacak bize. Soğan. Soğan çıktı arkadaşlar. Büyük orta küçüğümüzü çekiyoruz.
Dur ben güldüm. <laughs> Olmadı.
<laughs> Niye?
Ağzı bitmedi daha şimdi.
<laughs> Evet, çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle karıştırayım iyice.
şiştim. Ay şiştim.
Woo! Cesur al.
Şiştim.
Son tur Cesur.
Son tur muydu?
<laughs>
Orta. <laughs> Ne? Büyük mü geldi?
Oh, küçük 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 küçük.
Oo, oo, oo. <laughs> İyi oldu. Evet, Ömer dayına iyi oldu değil mi?
Büyük geldi.
Oo, kaybedeceksin.
Oh. Oh.
Oo, oo.
Oh.
Gerçi midesi kocaman, yiyebilir.
Aa.
O zaman başlayalım
Ama tabak.
Anne, anne bak bana ne geldi.
yemeklerimize. Evet, olma küçük geldi. Evet, başlayalım o zaman.
Aa, anne bir şey unuttuk. Biz paralarımızı almayı unuttuk ama.
Ömer oradan uzatır mısın? Aa, doğru, paramızı almamıştık.
Ama geçen elden Cesur kaybetti.
Paramızı alalım. Paramızı alalım.
Aa.
Cesur kaybetti geçen elde.
Şöyle. Ömer'cim o senin. O senin Ömer'cim. Cesur bu da senin. Bu da benim.
Anne onlar kaldı bak. Onlar ne oldu?
Onlar kazananın.
Onlar son turda bakalım ne olacak. Ömer uzatır mısın oradan?
O da kameraman eksiğimiz olduğu için ben git gel yapıyorum çünkü en uçta benim. Küçük kimindi?
Ya bunlar da bu.
Küçük.
Küçük Cesur'a gelmişti.
Anne.
Ama Cesur Kola'da kaybetti.
Orta. He?
Cesur Kola'da kaybetti.
Ah.
Onun 100 lirasını alıyor.
Sen kolada kaybetmiştin.
Yanlış.
50-50 alacağız.
50-50 bölüşeceğiz.
Evet, 50-50 alıyoruz.
Şöyle. 50-50.
Anne.
Hayır, sen kolada kaybettin. Sen kim şeydi? Orta sen miydin? Ben büyüktüm.
Evet, ben ortaydım. Orta bendim.
Şöyle.
Arkadaşlar babam anne bir şey anne arkadaşlar
Ama onlara bırakmanız gerekiyor. Ben büyük geldi.
Para geldi, bu bizim değil.
Annem bana hep babam soğan deyince o da çıkartıyor, ben soğanı yiyorum.
Evet.
Bunda ne var?
Soğan bol bol yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hem çok sağlıklı hem de çok, çok vitaminli arkadaşlar.
Şöyle şunu bitireyim.
Hadi başlıyor muyuz?
Haksızlık var. Benim soğanım çok fazla.
Haksızlık değil. Niye acı biber de bana?
Çok fazla.
Hadi ye.
E bizde niye öyle haksızlık oluyor? Sende öyle oluyor. He.
Acıymış ha.
Acı mı? Benimki acı değil.
Yedikçe acılığı gelecek.
Başlatırıyorum. Başlat.
Soğan sevmem.
Kesin kaybedeceksin.
Ama haksızlık bana büyük geliyor. Bana en güzel şeyler de küçük geliyor hep.
<laughs> Şansın yoktu. Benim de şansım yoktu ama.
Ama en çok parayı ben aldım.
Şu an ağzım çok yanıyor arkadaşlar.
Ver bari yiyeceğim ben bir tane ya.
Bana yardım etsene.
Hayır.
Yok, haksızlık olur.
O 35 saniye olmuş. Bitirdim.
O zaman baş durduruyorum. Durdurdum.
Ben çekildim.
Çekildin mi?
Evet.
Tamam.
O zaman paraları toplayın.
Arkadaşlar ben soğan sevmiyorum, onun için bırakmak istiyorum.
O bir zahmet yani sen bırak bence.
Ben bırakıyorum.
Bir zahmet bırak. O kadar yedin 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 yedin.
Şimdi böyle oluyor.
Şimdi bırak bence.
Ama haksızlık var. Neden? Çünkü bana büyük geldi. Ben haksızlık oldum.
Haksızlık yok. Acı biber de bir dakika, acı biberde de bana geldi büyük yani.
Haksızlık yok.
O da o zaman bana haksızlık olmuştu değil mi arkadaşlar? Haksızlıktan konuşacaksalar ben de konuşacağım. Hadi alalım
Şimdi
Türkiye, Türkiye.
paraları, alalım paraları.
ben kaybettiğim için benim paralarım bölüşecek.
Nerede yedin dolarları söyle, söyle.
Evet alalım şöyle paramızı.
Bir dakika.
Ver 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 ver.
Bana 50 ver,
Çabuk.
Şöyle 150.
50.
Bana 50 versene ya, burada 50 kalmamış.
Tam 100 ver bana, sana 50 vereceğim.
Sana 100 vereyim. Bir dakika. Evet. Böyle mi yapıyoruz?
Aa, burada 100 var.
Hesap doğru mu?
Burada bir tane 100 var.
Hadi Cesur'un <laughs> 150 TL'sini ver.
Burada 100 var.
Bilmiyorum, matematiğim kötü. Al Cesur, bu da senin.
Oh.
O benim param.
Evet oğlumun da parası. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Bye bye.
Kendinize iyi bakın.